Parayı o çektiği için yazıyordu. Ya arayamadım ben ya. İnan ki. Ben tamam ya. Şimdi evet. Evet.
Sekizinci kattan birisi düştü sabah.
Ha, düştü.
Hayatını kaybetti. Şeymiş, tanınan birisi.
Biz dü- dükkandaydık biz.
Evet.
Bir ses bir ses geldi. Dışarı çıktık. Yani bağıra bağıra adam aşağı düşüyordu yani. Bir ses vardı. Bu. Gürültülü bir seste. Ondan sonra bir patlama diye bir ses geldi. Pat diye. Sonra dışarı çıktık, baktık ki adam bir yerde yatıyordu. Ondan sonra bir parça gördük. Ee, plastik parça düşmüştü. Sonra adam yukarıda, çıktık yukarı çıktık baktık. Adam yukarıda yatıyordu. Cansız şekilde. Kan, her tarafı kandı.